Merhabalar Çağın Bey. Bu ilk videonuz. Ne anlatacaksınız bize bugün?
Bugün joystick'ten eğilme tuşunu öğreteceğim.
Tamam bakalım. Bekliyoruz. Sizi seyrediyoruz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Tamam. Sen şimdi bize o tuşu anlat bakalım. Seni dinliyoruz.
Hem joystick'te şeyleri var ya, düğmeleri.
Evet.
İşte buraların şeyinden işte buradan yönler var.
Evet.
Buraya basınca eğiliyor.
Üstüne basınca mı eğiliyor oranı? Göster bir daha arkadaşlara.
Bak böyle basıyorsun.
Evet. Bastığımızda ne, ne tuşuydu aynı zamanda o? R tuşu muydu? Direkt R tuşuydu değil mi? L tuşu hangisiydi?
L bu.
Evet. Direkt L tuşu da o. L bir, L ikiler arkadaydı değil mi?
Hı hı.
Peki onların ikisini de birden bastığında bir şey keşfetmiştin. Ne oluyordu onda? Şemsiyeyi aldığında ne oluyordu?
Yani ikisine basınca.
Evet.
Eğilmek nasıl şemsiye de nasıl döndürüp adamları vurduğumu söyleyeyim. Ben ilk önce L ikiye basıyorum.
Hı hı.
Sonra ikiye basıyorum.
Hı hı.
Oradan dönüyor. Hiç bırakmıyorum.
Evet.
Öyle dönüp işte saldırıyor.
Tamam. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı Çağın Bey?
Ee, başka bir şey yok herhalde.
Tamam. Oldu.
Teşekkür.
Tekrardan ben teşekkür ederim. Sağ olasın.